Merhaba arkadaşlar. Ziraat Mühendisliği Bahçe Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Kuşkonmaz bitkilerimiz e, sürekli hasat halinde. Yine bir hasat videosuyla karşınızdayım. E, artık serçe parmağının kalınlığında olan kuşkonmaz e, bitkilerimizi hasat ediyoruz. Burada bir sürü kuşkonmaz var. Kültüre alınmış bir form. Bir bitki arkadaşlar. Yeni yeni gelenler var. Bu şekilde kuşkonmazın arkadaşlar üretimi üretimi oluyor. Ee, kalın olduğu için bitkiler doğadakilerinden bir tık daha fazla kalın olduğu için e, hani yemek falan yaparken daha çok e, iyi oluyor. Yani üç beş tane topluyorsunuz. Bir porsiyonluk yemek elde ediyorsunuz. Bu şekilde daha devamı var. Ama buradakiler bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdi hasat zamanı. Hasadımızı gerçekleştireceğiz. Fidesi şu an elimizde var. Ara ara fidemiz oluyor. Fide üretim yapıyoruz. Ee, şu an sera ortamındayız. Dışarıda da oluyor bu bitki. Hani e, sorarsınız eğer serada mı oluyor sadece? Hayır. Eksi sekizin gördüğü noktalarda seranın içi buralar eksi altı dereceydi. Ee, köşede çünkü bu arkadaşlar. Normal seranın merkezinde değil. Bunu burada hem hobi olarak yapayım, hem sizlere anlatayım, hem de buradan bitkileri hasat edeyim e, diyerekten seranın en boş köşesine böyle bir e, değerlendirmek istedim. İyi ki de değerlendirmişim. E, bilgi içerikli. E, herkesin e, görüp heves eden veya isteyen arkadaşların uygulayabileceği bir durum. Dışarıda da bunu yapabilirsiniz. Belki gelişimi seradaki kadar e, hızlı olmayabilir, olmayabilir. Çünkü serada fazla burası rüzgar almadığı için de bitki haliyle biraz daha sıcak havaya maruz kalıp e, daha hızlı e, büyüyor. Yani iki günde şurada olan bitki dört günde buraya kadar gelebiliyor. Bu şekilde arkadaşlar benim bu videoda anlatmak istediklerim. Ee, hızlı büyüdüğü için de taze oluyor. Bakın buradan tak koptu. Bu doğada bu forma gelince kadar biraz daha süre geçiyor ve e, arkadaşlar sert oluyor bu alt kısmı. Ama şu an buradaki seradaki gayet Bakın arkadaşlar, demek istediğim şey bu. Biraz dipten alınca sert oluyor. Ama şuradan aldığın zaman bu kopuyor. Bakın burada gayet güzel ürün.